Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyen Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli için varız.
Ülkücü olmanın zor, ülkücü kalabilmenin daha zor olduğunu bilerek ülkülerimizi sevda, ülkemizi bayrak, Türklüğü yıkılmaz kale bildik diyen liderimiz Sayın Devlet Bahçeli için varız.
Bizim partililerimiz yoktur. Dava arkadaşlarımız vardır. Dava ne alınır ne satılır diyen Genel Başkanımız, liderimiz Devlet Bahçeli için varız.
Bizler şiddet damla ise merhamet ve şefkat denizdir. O halde damla denizle başa çıkabilir mi diyen Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli için varız.
Ayaklarımız yerden kesilmemek kaydıyla parmaklarımızın ucuyla yıldızlara ulaşabilmeliyiz diyen Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli için varız.
İnanıyorum ki birbirimizin varlığından mutluluk duymadığımız sürece kardeşliğin dilini, dostluğun sesini ve sıcaklığını hissedemeyiz diyen Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli için varız.
Mecnun'a cihan dopdolu Leyla görünürmüş diyen Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli için varız.
Bizler aç vatan göğsünü ilahına aç, şühedanı çıkar da ortaya saç diyen Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli için varız.
Her çekilen halay, her açılan duvak, her sallanan beşik, her tüten ocak bizi bir millet yapmıştır diyen Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli için varız.
Gözü tanede olan kuşun ayağı tuzaktan kurtulmazmış diyen
Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli için varız.
Şanlı Türk tarihi bir siyaset silahı ve siyasi tasarım vesikası değildir. Bir şuur, bir destan, bir şaheser kaynağıdır diyen Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli için varız.
Sabır, Sırat Köprüsü'ne benzer. Geçmesi zordur ama sonu hayır, selamet ve güzelliktir diyen Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli için varız.
Hatırası yıpranmış, hayali yorulmuş, heyecanı yenilmişler için içten içe çürüme, içe doğru devrilip çökme mukadder bir sondur diyen Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli için varız.
Karanlıkları ışığa boğacak bir şimşek gerekiyor diyen Genel Başkanımız, liderimiz Devlet Bahçeli Bey için varız.
Bizler sahurda çalan davullarla kalkıp inançlarımızın nurani ışıklarını pencerelerimizden semaya ulaştırmalıyız diyen bilge liderimiz Sayın Devlet Bahçeli için varız.
Teslim olmuş, pes etmiş, vazgeçmiş ve boyun bükmüş. Her idrak çökmeye ve çözülmeye mahkumdur diyen liderimiz, Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli için varız.